Küçük zombi. Çok az kaldı. Neredeyse labirentlere ulaştık oğlum.
Evet baba. Vuhu! Uçuyoruz.
Evet oğlum. Uçuyoruz. Artık aşağı inme vakti. Yavaş yavaş inelim bakalım. Güzel. Küçük zombi. Hah, sen de geldin.
Evet baba. Daha yeni gelemedim.
Sorun yok.
Çocuklar, hoş geldiniz. Zombinin gizli labirent saklambaç oyununa hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız. Arkadaşlar, sizler de hoş geldiniz. Lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olup bildirimleri lütfen <laughs> açmayı unutmayın. Görüyorsunuz, gizli labirent saklambaç oyununa başlayacağız. O halde ilk olarak zombinin labirentine girelim.
Aynen öyle çocuklar. Bu labirentte saklı olan zombileri bulacaksınız. Eğer bulamazsanız kaybedersiniz.
Tamam o halde. Hepsini bulacağız. Mama, kanatlarını çıkar.
Çıkarttım oğlum. Sen de çıkart. Sonuçta bu oyunda kanatlı uçmak yasak.
Aynen öyle çocuklar. Labirenti kendi hakkınızla geçeceksiniz.
Pekala. Gel oğlum, takip et.
Mama, burada bir sandık var.
Evet oğlum. Vay canına. Sandığın içinden tabanca ve işçi seti çıktı.
Çok tatlı olmadın mı baba? Ben artık işçiyim.
Evet oğlum. Çok tatlısın. Gel takip et. Saklı olan zombileri bulacağız.
Bıı, ben saklı olan zombiyim. Sizi geberteceğim. Oo!
Mama, ilk zombiyi öldürdük.
Evet oğlum. Saklı olan zombiyi bulduk.
Siz benim arkadaşımı öldürdünüz. Ben de sizi öldüreceğim. Oo!
Sen geber bakayım. Bunu da yok ettik.
Aferin oğlum sana. Tüm saklı olan zombileri bulmamız gerek. Neredesiniz çocuklar? Aha, kolunu gördüm.
Mama sana sıktım. Bir şeyin yok değil mi?
Yok oğlum yok da. Bir daha bana sıkayım deme. Geber bakayım sen de.
Aa! Sen benim arkadaşımı öldürdün la. Yok edeceğim oğlum seni.
Sadi mama ona da.
Aferin sana oğlum. Onu da yok ettik. Bakalım bu labirentte bir zombi daha varmış.
Aa!
Güzel. Bu da öldü.
Evet oğlum. Aha! Sandık. Vay canına! Lazer silah.
Mama, lazer silahımız varsa bu savaşı kaybetmeyiz.
Evet oğlum. Bir zombi daha.
Sizi durduracağım. Aa!
<laughs> Cızbız oldu. Gel oğlum takip et. Bu değirmenin suyu nereye gidiyor anlayamadım. Aha, bir zombi daha.
Aa!
Onu da yok ettik baba. Aha sandık.
Oy, sandıktan uzay makinalı savaşçı silah çıktı. Güzel. Aha, dev zombi. Gizemli saklı dev zombi. Seni yok etmeye geldik.
Demek beni yok edeceksiniz ha. <laughs> Güldürmeyin beni.
Arkadaşlar, bu dev zombi yenebilmemiz için lütfen bize güç verin. Şu anda videoya like atın, kanala abone olun, bildirimleri açın. Lütfen, sizin gücünüze ihtiyacımız var.
Aynen öyle arkadaşlar. Şu anda videomuzu beğenin. Kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. Evet. Güçlendiğimi hissediyorum. Şimdi seni durdurma vakti.
Allah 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 Allah. Sadi baba.
Hayır. Bu olamaz. Siz çok güçlüsünüz.
Biz seni durduracağız. Geber bakayım.
Aa!
Gördün mü baba? Yok ettik onu.
Evet oğlum. Gördüm. Gel şimdi Creeper labirentine doğru gidelim. Acaba nereden gideceğiz?
Tamamdır. Doğru yol burada olması gerek. Güzel.
Heh, heh, heh. Mama, ben çok yoruldum.
Yorulma oğlum. Çok az kaldı.
Çocuklar, helal olsun. Gizli saklı zombiyi bulmayı başardınız.
Teşekkürler köylü. Şimdi ise Creeper'ı bulacağız. Bin dolar değerindeki Creeper.
Aynen öyle çocuklar. Burada bin dolarlık bir creeper var. Onu bulmanız gerek.
Pekala, biz de buluruz o zaman.
Aynen öyle. Gel küçük zombi, takip et beni. Burada bir tane sandık var. Vay canına, sandığın içinden Golden Revolver çıktı. Güzel ve saklı Creeper.
Sizi yeneceğim oğlum. Yav.
Mama, kıyıpıyı yendik.
Evet, yenmeyi başardık. Aha burada da bir tane var.
La oğlum gidin la buradan ana, yok edeceğiz la sizi. Oha.
Mama, Allah ne oluyor bana? Anne, <laughs> korkuyorum mama.
Korkmasana oğlum. Beni de korkutuyorsun. Ana. Combat Shotgun. Güzel. Bu pompalı silah ile tüm Creeper'ları durdururuz.
Beni asla durduramazsınız ana. Ne oluyor la?
Mama, helal olsun sana.
Sağ ol oğlum. Aha. A K. Keleş. Oğlum, bu silah ile durduramayacağımız düşman yok.
Beni durduramazsınız ana. Gidin la buradan ana. Uee.
Onu da yendik mama.
Evet oğlum. Ve gizli saklı Creeper.
Beni nasıl bulmayı başardınız çocuklar? Sizi var ya sizi durduracağım oğlum. Göreceksiniz. Ana ne oluyor la? Ölüyor muyuz lan ana? Ne oluyor la?
Mama, sık.
Sıkıyorum da oğlum. Ana köşeye sıkıştım. Allah ölüyorum ölüyorum. Allah.
Hayır.
Mama, sana bir şey olmadı değil mi?
Olmadı oğlum. Az kalsın öte dünyaya gidiyorduk vallahi. Gel oğlum. Köylüye haber verelim. Sonuçta Gizli saklı Creeper'ı bulduk. Gel takip et beni.
Heh, heh, heh. Yoruldum baba. Yavaşla biraz.
Tamam oğlum, sakin ol.
Çocuklar, gizli saklı Creeper'ı buldunuz mu bakayım?
Bulduk tabii ki de. Hatta onu durdurmayı bile başardık.
Aferin size, yemin ediyorum adamsınız oğlum siz.
Eyvallah köylü amca. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz çocuklar.
Oğlum, bu kadar macera yeter. Arkadaşlar, sizler de videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenip paylaşmayı unutmayın. Şu anda da ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.